Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama ve çıkartma işlemi yapacağız. Hadi başlayalım. Burada kaç şişe varmış? dokuz. beş tane çıkartın diyor. Dur. Çıkarttık. Geriye dört tane kaldı.
Çiz istersen üzerlerine.
Şunları.
Evet. iki, üç, dört, beş. Kaç tane kalmış?
dört.
Evet.
Ve buraya çizdik. Devam ediyoruz. Burada bir tane sekiz tane varmış.
Çöp kutusu geri dönüşüm.
Çöp kutusu.
Hı hı.
Burada da üç tanesini çıkarttık. Kaç olduğunu söylüyor bize.
Hı hı.
Sayalım.
Anneciğim saymaya gerek yok. Orada sekiz tane olduğunu gösteriyor zaten. Sen çıkart sadece içinden onları.
Hı hı. Çıkarttık.
Çiz üstünü buradan. bir.
bir, iki, üç.
Hı hı. Kaç tane çizilmemiş kaldı şimdi?
bir, iki, üç, dört, beş.
Demek ki sekizden üç çıkınca
beş çıkarmış.
beş kalıyormuş. Evet. Güzel. Bunlar nedir Dila?
Dikkat işareti.
Evet. Mesela yerler kaygan olduğu zaman koyarlar değil mi bundan bir tane ya da bir çalışma olduğunda yolda.
Gösteriyor. Hı hı. Hı hı.
Ne bu? Çıkarma mı toplama?
Toplama, toplama.
Aferin. Hı hı. Ne yapacağız?
Şimdi bu ikisini toplayacağız. Kaç olduğunu öğreneceğiz. Aslında burada gösteriyor.
Evet.
sekiz tane.
Evet. O zaman burada sekiz tane var değil mi?
Hı hı.
Burada
İki tane.
kaç yapar?
Sayalım mı?
Sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Güzel.
O ne der?
Peki sana kısa bir yol göstereyim mi?
Olur.
Şimdi burada sekiz olduğunu biliyoruz ya.
Hı hı.
sekizden sonra kaç geliyor?
dokuz,
Devam edelim dokuzun üstüne o zaman, sekizin üstüne. Say bakalım. sekiz var.
sekiz, hı.
Buradan devam edeceksin.
dokuz, on.
Daha kolay olmadı mı?
Hı hı, haklısın.
E, hepsini saymaktansa değil mi?
Hı hı.
Hadi devam edelim.
Burada on kova var.
Hı hı.
Bir tanesini çıkartmamı, üç tane çıkartalım diyor.
Hı hı. Aferin sana.
Şunları böyle çizeceğiz.
Çiz.
Heh.
Üç tane çıkarttın.
Şimdi,
Güzel.
şimdi sayalım.
Sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Demek ki ondan üç çıkınca yedi kalıyormuş.
Ve yedi tane alıyormuş. yedi oluyormuş.
Aferin sana kızım.
Bunu öğrendik. Burada dokuz süpürge varmış.
Hı hı.
dört tanesi toplarsak on üç eder bence.
Nereden biliyorsun?
Tahmin ediyorum.
<laughs> Topla bakalım. Sen toplamayı çok iyi öğrendin ha. Şimdi az önceki yöntemle yapsana.
Bir,
dokuz var. Bunun üzerine on, ondan başlayacaksın. Yani dokuz, on diye. Hadi git bakalım.
tamam.
dokuz, on, on,
dokuz var elinde, evet. dokuz burada. Onuncusu burada.
on, on bir, on iki, on üç.
Aferin sana. Yani burayı tekrar baştan dokuz diye saymana gerek yok.
Ve
Onu anlatmaya çalışıyorum.
hı hı.
Zaten dokuz tane var elimizde.
Tamam. Hı hı.
Sen tahmini doğru buldun ha. Kafadan mı attın? <laughs>
Evet.
Bir de şey, sayıları iki basamaklı sayıları yazarken önce bu taraftaki yazılıyor, sonra bu taraftaki yazılıyor bebeğim.
Hı.
Hı hı.
Onu bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Seninle etkinlik yapmak çok güzeldi.
Ben de çok sevdim.
Eğlendin mi?
Evet. Bir dahaki videomuzda bunlar gibi toplamalar, işlemler, şöyle şöyle etkinliklerle bize bağlanabilirsiniz. Dila'nın Ev Okulu. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.